Herkese selamlar. Farkında mısın kanalına hoş geldiniz. Her gün sizler için birbirinden ilginç itiraflar ve gerçek hayat hikayelerine yer veriyoruz. Paylaştığımız itirafların ve hikayelerin lütfen ibret alınması için oluşturulduğunu unutmayalım. Dilerseniz bugünkü anlatacağımız birbirinden ilginç hikayelerimize geçelim. Merhabalar. on yıllık bir evliliği olan ama bu evliliğin dört yılını bir başkasına aşık olarak geçirmiş ve hatta halen geçirmekte olan bir erkeğim. Karımı severek evlendiğim halde eşinden ayrı yaşayan iki çocuğu olan bir kadına da elimde olmayarak aşık oldum. Onunla da ikinci bir evlilik hayatı gibi bir şey sürdürüyorum. Ne ben eşime gerçekleri söyleyip ayrılıp sevdiğim kadınla beraber bir hayat sürdürebiliyorum, ne de o. Ben de aynı şekilde eşime artık yeter, bu evlilik bitsin. Sevgi olmayan, karşılıklı saygı olmayan bu evliliği sürdürmenin anlamı yok. Boşanalım gitsin diyebiliyorum. Bunun baş nedeni benim de çok düşkün olduğum üç evladımın oluşu. Sevdiğim kadının ise eşinden ayrı yaşasa bile o adamın ona sağladığı belirli bir çevre, bir statü olduğunu biliyorum. Benimle yeni bir hayat kurduğu takdirde çevresini, hatta ailesini kaybedebileceğini düşünüyor. İkimiz de boşanıp evlenmeyeceğimizin bilincindeyiz. Bu yüzden bu durum hemen hemen dört yıldır böyle devam ediyor. Ben onu hiçbir şeye zorlamıyorum. Her şeyi zamana bıraktım. Aslında ikimiz de otuzlu yaşlarımızdayız. Bunca yıl içinde sevdiğim kadını ancak eşinden ayrı bir evde yaşaması gerektiğine ikna edebildim. Zaman zaman aynı evde birlikte yaşayabiliyoruz. Yine de bu durumun hiç de kolay olmadığını, her an eşi tarafından baskına uğrayabileceğimizin bilincindeyiz. Aynı şey benim için de söz konusu olabilir. Ancak eşim ev kadını, sağladığım rahat hayattan vazgeçmeyecek yapıda bir kadın. Benim zaman zaman nereye kaybolduğumu sorgulamak istemiyor. Yeter ki ben onu ve çocuklarımı geçindirecek maddi imkanı sağlayabileyim. Bu ikili hayat düşündüğünüz gibi ne beni ne de sevdiğim kadını mutlu ediyor. Ama yapabileceğimiz pek fazla bir şey de yok. Hayattan bize düşen de bu oyunmuş diye düşünüyoruz. Sizce ne yapmalıyız? Bize ne önerirsiniz? Tavsiyelerinize çok ihtiyacım var. İkinci itiraf. Merhabalar. Tüm yaşadığım olan biteni olduğu gibi sizlere anlatacağım. Belki sorun bendedir. Belki de eşimdedir.
iki bin on dokuz yılında sosyal medya üzerinden tanıştığım bir kızla altı ay içinde evlendik. Tabii bu süre pandemi dönemine denk geldi. Farklı şehirlerde yaşıyor olmamız nedeniyle bir kere görüştükten sonra evlilik kararı aldık. İkinci görüşmemiz isteme ve nişan olmuştu. Toplamda üç görüşme sonrasında evliliğimiz gerçekleşti. Ben otuz dört yaşındayım, eşimse yirmi dokuz. Bir de kızımız var, bir buçuk yaşında. Topu topu üç yıllık evliyiz ancak eşimle sürekli tartışıyoruz. Kendisiyle en büyük problemimiz özel hayatımızın iyi gitmemesi. Kendisi kilolu ve bu durum beni aşırı şekilde rahatsız ediyor. Resmen acı çekiyorum, mutsuzum. Kilo vermesi konusunda kendisine her türlü desteği sağlamaya hazırım. Ama o ben böyleyim, beğenmiyorsan almasaydın gibi laflar ediyor. Hiç gayret göstermiyor. Evlenmeden önce bekarken birlikte olduğum çok kadın vardı. Eşimle yaşadığım sorunların hiçbirini onlarla yaşamadım. Sonuçta eşimden her anlamda soğudum. Hiçbir çekiciliği yok. Kendisi bile bedenini beğenmediğini söylüyor. Çok kez şahit oldum. Bana istediğimi vermediği için beraberliğimizde sorunlar oluşuyor. Ben de sonuçta giderek ondan uzaklaşıyorum. Ona karşı ne ilgi ne de özlem duymaya başladım. Kendisi de aynı şekilde bana karşı çok uzak ve isteksiz. Söyler misiniz sizce ne yapmalıyım? Bu evlilik böyle gider mi? Tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim. Üçüncü itiraf. Merhabalar. on dokuz yaşındayım ve on bir yaşında bir kardeşim var. Yaklaşık iki aydır annemin bazı hareketlerinden şüpheleniyordum. Örneğin tek başınayken odasının kapısını kilitliyordu. Odaya girdiğimde ise telefonu kulağından indiriyor, iş adı altında telefonunda konuşmalar yapıyordu. Bu durumdan ben hep şüphelendim ama haklı çıkmaktan korktuğum için defalarca şansım olmasına rağmen öğrenmek istemedim. Ailemiz de yaklaşık beş sene önce büyük bir kavga atlatmıştı. Amcalar, halalar, dedeler işin içindeydi ve bir yıl boyunca annemle babamın arası iyi değildi. Konumuza dönecek olursak en son dayanamadım ve annemin telefonunu şarja takmam için verdiğinde ben de en azından fotoğrafını göreyim de bu adamın kim olduğunu bileyim diye baktım ve mesajları da okumuş bulundum. Annemle bu kişi biraz tartışmışlar ancak belli ki bir ilişkileri var. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Kardeşim de var ve aileme, büyüklere bu durumu söylemekten, annemle konuşmaktan korkuyorum. Bana bir akıl verir misiniz? Lütfen, yardıma çok ihtiyacım var. Bu durum çok ağır geliyor. Kendime yediremiyorum. Düşünün ki annem Ümre'ye gitmiş, Allah'ı kitabı bilen birisi. Böyle bir hataya nasıl düşebilir anlayamıyorum. Lütfen bana yardımcı olun. Bu durumu nasıl kaldıracağım? Babama çok üzülüyorum. Kardeşim ve annemin ailesine de. Onlar bunu hak etmiyorlar. Bana tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim.
Dördüncü itiraf. Selamlar. Ben yirmi üç yaşında genç bir kızım. üç yıldan beri birisiyle birlikteyiz. Bu adam bana hep yalan söylemiş. Önce evli olduğunu öğrendim. Affettim çünkü seviyordum. Sonra şirket sahibi olduğunu söylemişti. Mesleğinin de ne olduğunu buldum. Bir gün beni bir kadın aradı ve eşi olduğunu söyledi. Eşiyle ilişkimin ne boyutta olduğunu öğrenmek istedi. Ben de telefonu yüzüne kapadım. Olay büyüdü. Devreye annem ve ailem girdi. Annem kadını bulup konuşmuş, her şeyi anlatmış. Bir gün onları ailece gördüm. Yanlarına yaklaşıp çocuğunu sevdim. Beni karşısında görünce şok oldu. Ben de çok kötü olmuştum. Ama annem devreye girince benim bir oyun oynadığımı, onu eşinden ayırmak için bir plan hazırladığımı sandı. Oysa annemin konuşmasından haberim bile yoktu. Bana inanmadı ve benden ayrıldı. Ben de beni bırakmasın, ayrılmasın diye telefon açıp hamileyim diye yalan söyledim. Ancak inanmadı. Ben de elimi eteğimi çektim. Aradan iki ay geçti, doktora gittim ve gerçekten hamile olduğumu öğrendim. Gelene kadar yollarda ağlamaya başladım. Onu aradım. Bir şekilde ulaştım ve durumu kendisine anlattım. Beni doktora götürdü ve bebeği aldırmamı söyledi. Bu durumu önce kabul etmedim. Bebeği doğuracaktım ama bu sefer ailemi ve tüm çevremi silmek zorundaydım. Çocuğa tek başıma nasıl bakacaktım? Mecbur kaldım, aldırdım. Bana maddi manevi hep destek oldu. Aslında çok iyi bir insan. Mecburdum. Benden ayrılma diye söyledim bu yalanları deyip durdu. Şimdi ise arada bir arıyor, bazen buluşuyoruz. Çocuğumuz olmasaydı eşimden boşanırdım dedi. Ben de bebeğimi keşke aldırmasaydım diyorum. Sizce beni seviyor mu? Doğum günüm de yaklaştı. O gün benli olmasını istiyorum. Sizce buluşur mu? Onu silip başkalarıyla ilişki yaşamayı, yeni başlangıçlar yapmayı da denedim. Ama kimseyi sevemiyorum. Sizce ne yapmalıyım? Bana akıl verirseniz çok sevinirim.